Merhaba arkadaşlar, Ebrar'ın kanalına hoş geldiniz. Ebrar, Selin, Elisar. Arkadaşlara merhaba deyin çocuklar. Merhaba. Arkadaşlar bugünün videosu, videomuzun konusu böyle uzun şekerler oluyor, siz de biliyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi üç tane şekerimiz var. Upuzunlar. Birisi yeşil, birisi mavi, biraz, birisi de pembe. İlk önce çocuklara sorar, soralım. Büyükten soralım. Selin, sen hangi renk istiyorsun?
Yeşil.
Yeşili alıyor. Sonra konumuzu anlatacağız. Elisar, sen hangi renk istiyorsun? Mavi. Ebrar, sen hangi rengi? Ama Ebrar'da sadece pembe kaldı <laughs> arkadaşlar. Ebrar da pem pembeyi aldı. Ben de pembe diyorum. Ebrar gibi. Yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar e, yarışmamız bu uzun şekerlerle ilgili olacak. Bunlar çok uzun. Ebrar açmaya bile başladı. Bunlar çok uzun olduğu için yarışma yapacağız. Bakalım kim daha önce bitirecek? Yarışması birinci olacak. Arkadaşlar şimdi çocuklar şekerlerini açtılar. Bakalım. Hepsininki de çok uzun. Çocuklar siz bunları bitirebilecek misiniz? Ve evet, bakalım arkadaşlar kim birinci olacak? Hayır Ebrar, yemiyorsun. Arkadaşlar Ebrar'ı görüyor musunuz? Oyun bozanlık yapma Ebrar ama. Çocuklar siz de birer bu kadar bu kadar yiyorsunuz şekerlerinizde. Çocuklar Ebrar oyun bozanlık yaptığı için e, ablaları da birer e, parça yediler şekerlerinden. Şimdi tekrar oyuna başlıyoruz. Bakalım üç, iki, bir dediğimizde başlayacaklar. üç, iki, bir başlayın çocuklar. Hadi bakalım kim bitirecek şekerini. Hadi, hadi bakalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Sizce kim bitirebilecek? Ebrar'ki daha upuzun. Selin'ki bitmeye geldi. Elisar da <laughs> koşuşturuyor. Hadi bakalım. Selin yuttu arkadaşlar. Kalmadı Selin'ki. Selin ağzına. Bakalım kim daha çabuk çiğneyecek, bitirecek. Ebrar ki. Aa, arkadaşlar Ebrar da ağzında tepti hepsini. Selin bitirdi arkadaşlar. İkinci kim olacak? Selin birinci zaten. Arkadaşlar ikinci kim olacak? İkinci Elisar oldu. Ebrar'ın ağzı hala <laughs> dolu. Arkadaşlar Ebrar var ya o kadar zorlandı ki. Arkadaşlar Ebrar onu yemedi, ağzından çıkardı. Selin'in yüzüne bakın. İğrençsin Ebrar. Yemedin sen onu. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Birinci, birinci zaten Selin, ikinci de Ebrar, Sel, Elisar. Üçüncü de Ebrar. Çoğunu da çıkardı Ebrar. Zaten Ebrar da bay yapıyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Hadi arkadaş çocuklar arkadaşlara bay yapın.